Herkese merhabalar. İsmim Ufuk Ongun. Size İzmir Oto Ekspertiz'in üçüncü Sanayi Şubesi'nden sesleniyorum. Ee, bugün e, Yalnız Değiliz videomuzda e, bir misafirimiz var. Hepiniz onu e, yakından tanıyorsunuz. Özellikle L P G dünyasında. E, Türkiye'de L P G sektörü denince ilk akla gelen isimlerden bir tanesi. Temsilcisi e, Yusuf Koparan yanımızda. Profesör Doktor diye ünvanını e, bilmeyenlerle paylaşalım. E, kendisi L P G montajı konusunda gerçekten sayılı ve saygın isimlerden. E, sadece İzmir için değil, bu işi Ankara, İstanbul, Türkiye'nin her noktasında yapıyor. E, uçağa atlayıp İstanbul'da gidip de e, montaj yaptığını, danışmanlık hizmeti verdiğini, Ankara'ya gittiğini çok iyi biliyoruz. Özellikle üst segment araçlarda birkaçını Yusuf abi bize paylaş istersen.
Evet, özel, herkese merhaba. Ee, İzmir Oto, Oto Ekspertiz'deyiz. Sevgili Ufuk kardeşimle beraber. Ee, özellikle L P G sektöründe e, direkt enjeksiyon motorlu araçlarda biliyorsunuz yeni nesil teknolojilerde e, özellikle Mercedes, e, Porsche, Range Rover Evoque'lar ve e, birçok farklı kupon arabalarda otogaz dönüşüm hizmeti veriyoruz. Tabii ki e, bugünkü konumuz e, Ufuk'la e, uzun zamandır görüştüğümüz L P G montajları sonrası yapılan özellikle e, A F R dediğimiz Air Fuel Ratio sisteminin bir tanıtımını yapacağız. Siz e, özellikle L P G'li araç alacak olan ve ekspertiz yaptırırken nelere dikkat edilmesi gereken bazı konulardan ufak A F R'nin ne olduğunu ben hemen kısa bir şekilde anlatayım. A F R dediğimiz on dört nokta yedi dediğimiz hava yakıt karışım oranı Türkiye'deki ve Avrupa'daki bütün araçlarda V A O S değeri budur. A F R L P G montajı yapıldıktan sonra her araca özel bir A F R ayarı sistemi yapılmakta. Bu da aracımızda görmüş olduğumuz gibi wideband sensörünü takıyoruz. Wideband sensörünü taktıktan sonra aracımızı O B D cihazına bağlayarak yakıt değerlerini yani L T F ve S F T değerlerini eşitleyerek aracın benzindeki değerlerini L P G oranla aynı yüzde yüz şekilde ayarlayarak e, aracımızın yol kalibrasyonunu yapıyoruz. Bizim e, A F R cihazımızdaki en önemli nokta özellikle yüksek arabalarda ve atmosferik ve turbo arabalarda dip gazda kalkarken e, aracın vermiş olduğu değer e, genelde birçok Türkiye'deki otogaz montajlarında fakirde kalması. Yani yakıtın daha az olması. Bu da tabii ki ilerleyen zamanlarda Ufukçuğum biliyorsun e, aracın emme subaplarına özellikle en çok zarar veren konulardan birisi. Biz de bunu A F R cihazıyla yani Air Fuel Ratio dediğimiz hava yakıt karışım oranını benzinle birebir yaparak aracımızın o dip gazlardaki fakir kalmasını Yükselterek benzindeki aynı değerleri yakaladıktan sonra aracın uzun yıllar motor ömrünü ve subap ömrünü uzatması açısından önemli bir etken olarak burada e, özellikle L P G montajı yaptıracak olanlar veya L P G'li araç almış olanlar, bunlara çok önemli dikkat edilmesi gereken konulardan birisi ve özellikle motor ikaz lambası muhakkak burada önemli bir detay diye bunu burada belirtmek istiyorum.
Evet, Yusuf abiden de kısaca e, A F R'nin teknik olarak açıklamasını dinlediğimiz gibi özetle biz de kısaca belirtelim. Aldığımız L P G'li araçların hava yakıt karışımları doğru şekilde ayarlanamadığı zaman ekranda genel olarak motor arıza ışığı yakar ve genellikle L P G yapanlar, Yusuf abi sen de bilirsin, e, bunda bir şey olmaz, L P G takıldığı için yanıyor derler ama
Evet. Bunlar kronik hastalıktır. L P G montajından sonra işte araçlarda arızalanması yanabilir. E, bütün çoğu servis arkadaşlarımızın söylediği tabii ki bu, ama maalesef aracın hem lambda sensörünü bozuyor, hem oksijen sensörü bozuluyor ve tabii ki motorun e, subap e, yataklarında e, ciddi e, tahribatlar elde edebiliyoruz. Çünkü biliyorsun e, arızalanması çok önemli bir konu. Özellikle aracın buradaki wipe sensörü de zaten ve A F R cihazımız da biliyorsun araçta bağlı. Biraz sonra onu da görebilirsin. Ve değerleri on dört nokta yedi dünyadaki bütün oluşturulmuş olan değere göre L P G'nin ayarlarını yapıp aracı sıkıntısız bir şekilde müşteriye teslim etmek gerekir. Bir de ikinci el araç alacaklar. Mesela İzmir Oto Ekspertize geldiğinde L P G araçta motor lambası yanıyorsa alacağı kişinin araç sahibinin demesi ya işte L P G'li arabalarda ikaz lambası hep yanar. Bunlar e, kronik sorunlar. Sıkıntı.
ustam söyledi, ustam dedi.
Ustam böyle söyledi, bunda problem olmaz, böyle kullanabilirsin gibi sorularla karşılaştırırsanız bunlara kesinlikle itimat etmeyin. Muhakkak aracı iyi bir L P G servisine, iyi bir ustaya ve özellikle bu cihazı yapan ve bu ayarı yapan önemlilikle özellikle iyi bir ustaya göstermeleri burada önemli konulardan birisi.
Genelde forumlarda forumlarda konuşulur. Denir ki işte bende örnek bir Honda Civic var.
Evet.
İşte A firmasının L P G'sini taktım, arıza ışığı yakmadı. B'yi taktık. B olan e, kullanan B firmasının L P G'sine arıza ışığı yanıyor. Bu firmadan ziyade hava yakıt karışımını ustanın L P G ayarını doğru yapamamasıyla alakalı bir durum. Şimdi iki seçenek var. Ya zengin karışım ya fakir karışım yapar. İkisi de arabaya zarar verir. Şimdi zengin karışımda neye zarar veriyor, fakir karışımda neye zarar veriyor? Bir Yusuf abiden dinleyelim.
Şimdi fakir karışım tabii ki emme subapları, özellikle e, fakir karışımda araç fakire düştüğünde ilk önceki en büyük sorunumuz emme subapları. Çünkü biliyorsun L P G'nin ilk yanma oranı emme subaplarında başlıyor. Çıkışlar egzoz subapları oluyor.
Burada emme subapları çabuk e, ciddi e, tahribat alabiliyor. Özellikle bu kronik arabalar biliyorsunuz Opel gruplarında Ufukçum, Opel Insignia, Opel Astra, bir altı Twin Port, Chevrolet Cruze tarzı arabalarda en çok yaşadığımız arıza lambası ve fakir yakıt karışım sistemi. Bunlar emme subapları e, ciddi derecede tahriş olduğu için araç silindir kapak açılıyor, emme subapları değiştiriliyor ve tabii ki bu da bir hem kullanıcıya bir masraf hem de arabanın e, bazı konulardaki yerlerinde hasar verebiliyor. Zengin karışım da şu, e, zengin karışım aracın performansını arttırmak için bazı teknik ustaların yapmış olduğu aracın değerlerini yükseltip, mesela müşteri geliyor diyor ki aracım gitmiyor, işte e, zayıf kalıyor. Hemen alıyorlar bilgisayardan, sayfalardan e, değerleri yükseltip aracı zengine düşürüyorlar. O zengin düşürdüğünde de muhakkak ki tabii o da emme subapla ve e, egzoz subaplarını çabuk ciddi derecede hasar vererek aracın yine bir e, motor kapağının açılmasına etken olabiliyor. Yani bunlar da şunu anlatmak istiyorum. E, şu A F R olayındaki en önemli nokta da şu, L P G servisinde bitiyor. Özellikle emme manifoldlarının delme noktası, yani L P G hortumlarını uzattığımız noktalar ve enjektörlere kullanılan nozul uçları ve regülatör basıncı çok önemli bir burada etken ediyor. Özellikle mesela bazı araçlar bize A F R e, ayarı için geldiğinde biz bakıyoruz e, nozullar çok küçük, küçük kullanılmış, araba fakirde kaldığı için benzin mini sahneleri bozulmuş. Ne yapıyoruz? Müşteriye diyoruz ki nozulları değiştiriyoruz, regülatör basıncını ayarlıyoruz, enjektörleri tam kapasiteli çalışmıyor ise enjektörleri değiştiriyoruz ve aracı iki yüz üç yüz kilometre benzinle kullandıktan sonra bu yani kendi e, valve değerlerini, araç evet, benzin mini sahnelerine adaptasyonu yaptıktan sonra Air Fuel Ratio yani A F R ayarını da yapıyoruz. Daha sağlıklı olması açısından. Yani her gelen araç e, işte bana A F R ayarı yapın, e, aracımda çekiş problemi var deyip de hemen cihazı takıp A F R ayarını yapıp müşteriyi ücretini alıp göndermek bu işte mantıklı değil. Öncelikle aracın montaj hattını inceleyip bazı teknik konulara bakıp uyumlu mu uyumlu olup olmadığını okeyledikten sonra Air Fuel Ratio yani A F R ayarını yapmak daha mantıklı.
Bir takım kullanılan ölçüm değerleri e, veren cihazlar var. Bunların birincisi egzoza takılıyor. Nedir bu Yusuf abi? Hemen bilgisi alalım.
Evet, görmüş olduğumuz gibi şu an aracımızda wideband sensörü dediğimiz altı kanal O M sensörü var. Yani wideband sensörü bize özellikle A F R ayarlarında aracın egzoz ucuna taktığımız özel aparatıyla aracımızın yolda giderken dip gazlarda oksijen sensörünün okumadığı döngüyü, yani bu e, yazılımı, bu e, çıkışı bize sağlayan wideband sensörü. Tabi bunun sayesinde ön tarafta da biraz sonra göstereceğimiz gibi elektronik cihazımıza değerleri direkt olarak kablo vasıtasıyla gösteriyor wideband sensörü.
Şimdi bir de ön taraftan bakalım isterseniz.
Evet, şimdi isterseniz.
E, aracın içindeyiz. Egzoza bağlı olan okuyucu sensörün içerideki grafik değerlerini şimdi kısaca e, Yusuf abi bize paylaşacak.
Evet, şimdi görmüş olduğumuz gibi wideband sensörümüz arkada bağlı. Gördüğümüz gibi araca Bakın e, gaz verdiğimizde değerler şu an e, oksijen değerinin çıkışını okuyor. on üç beş, on yedi, on dört nokta yedi değişiyor görmüş olduğumuz gibi. Tabii ki bu araç yol üzerinde e, ayara çıktığımızda bilgisayar ve laptop L P G bağlantı kablosunu taktığımızda yolda giderken tabii ki bu değer devamlı stabil şekilde çalışacak. Şu an rolantide olduğu için değerler tam net bir şekilde göstermiyor. Wideband sensörünün ön tarafa göndermiş olduğu bize önemli bilgi buradaki, evet, görmüş olduğunuz şu anki elektronik yazan on dört iki, on dört yedi ayar dosyası. Biz burada bunu takip ederek aracın dip gazlarda döngüsünü yakalayarak burada e, ön tarafta olaya müdahale ediyoruz ve tabii ki burada e, görmüş olduğumuz gibi O B D'mizle bağlı, yani el O B D'si, e, bu şu anki tabii ki U S B'li bir O B D'miz burada bağlı. Bunda da aracın L F F ve S T F değerlerini görebiliyoruz. Zaten O B D'miz de burada bağlı. Orada da ekranda takılı. A F R'nin de burada bize gösterge çıkışı arkadan okuyarak bize burada e, yol ayarlarında önemli bir destek sağlıyor. Evet, biraz önceki O B D'yi bahsetmiştik. E, O B D'de tabii ki şu an e, burada takılı görmüş olduğunuz gibi burada aracın bakın yakıt değerleri, e, L T F ve S T F değerleri burada ekranda şu an çalışıyor. Şu an U S B bağlı olduğu için e, tablete. Oradan O B D'nin de burada yakıt değerlerini görerek arabanın e, L T F ve S T F değerlerini ayarlayarak wideband sensörüyle, A F R ile aracı benzinle aynı performansa yakalıyoruz. Şunu belirtmek istiyorum Ufuk. A F R ayarı yakıtı düşürmez. Yakıtı tasarrufunu etkilemez. Bakın bu çok önemli bir konu. A F R ayarı yani Air Fuel Ratio şu. Araca sağlıklı yakıtı göndermek, aracın performansını artırmak. Yani araç benzinde nasıl gidiyorsa L P G'de de aynı şekilde performans elde etmemizi sağlıyor. Yani bize A F R'nin araca yakıt tasarrufuyla ilgili bir şey alakası tam yoktur. Çünkü L P G zaten tasarruf edilen bir alternatif yakıt sistemidir. Bizim sadece burada yapmış olduğumuz doğru bir L P G montajı, doğru bir ayarla aracı aynı benzindeki performansıyla bir yakalayıp motora daha sağlıklı yakıtı gönderip aracı kusursuz ve sorunsuz çalıştırmaktır.
Peki şunu diyebiliriz ama değil mi? Yani sağlıksız yakan L P G'de sağlıksız çalışan bir arabadansa A F R ayarı yapılımı otomatikman bir miktarda olsa yakıt tüketimi azalır.
Bu tabii ki şu olur, yani biz tabii bunları ben yüzde oranları da genelde birçok müşterilere söylediğimde bu genelde hep e, çıkmıştır benim dediğim.
Sağlıklı noktaya gelir.
A F R'nin bize yüzde etkisi yüzde üç, yüzde dört gibi bir yakıt tasarrufu elde edebilir.
yüzde beş.
Ama şu var, çünkü yaptığımız onlarca araç sahibiyle görüştüğümüzde ve geldiğinde Yani gitmeyen araçlar, e, yokuşta çekmeyen araçlar, bayılan araçların yani e, Yusuf Usta hakikaten e, aracın benzinde gidiyormuş gibi hissettiğini e, söylüyorlar. Yani performansın benzinde birebir olduğunu, motorun sağlıklı yakıt aldığını buradan kesin ve net söyleyebilirim. Başka da bir şey
Zaten A F R'nin en büyük faydası artık o motor yakma, subap eritme olaylarının azalmasını.
azalması. Tabii ömrünü uzatması, biliyorsun bu arabalarda biz çok yaşıyoruz.
E zaten evet.
E, fakir döngüde ve zengin döngüde araçların emme subaplarının bozulması, Opel gruplarında çabuk bozulması, Chevrolet'lerde, Insignia'larda, bir altı Twin Port'larda birçok arabalarda çabuk bozuluyor. Ha niye Honda, Toyota veya diğer arabalarda, Hyundai'larda niye bozulmuyor? Çünkü o araçların motor magnezyum yapısı, subap yapısı daha e, uyumlu, L P G'ye göre daha sert. Çünkü yumuşak değil, magnezyum değil, daha ömürlü gidiyor. Aslında Honda ve diğer arabalara da bu ayarı yapılsa, örnek veriyorum yüz elli bin, iki yüz bin kilometrede kapak açacağına belki üç yüz bin, üç yüz elli bin kilometrede ufukçuk açmaya, yani o, o kilometreden sonra da açabilir. Yani daha da ömrünü uzatır. Yani Honda'ya derler ya bize e, Türkiye sektöründe, ya Honda bütün L P G markalarını sever. Gazoz kapağı taksak da Honda çalışır gider. Arızalanması yasında, yansa da hani motora zarar vermez. Honda çok uyumlu bir motordur. Tamam motordur ama e, tabii ki bu etken de çok önemli. Bunun da yapılması muhakkak şart ki niye yüz elli bin, iki yüz bin sorun yapmayacak bir Honda'yı niye üç yüz bin, üç yüz elli bin kilometre sorunsuz niye kullanmayalım gibi örnekler burada teşkil ediyor kardeşim.
Ee, Yusuf abi sana çok teşekkür ederiz.
Daha
Ee, umarım faydalı bilgiler olmuştur.
İnşallah tabii.
A F R ile alakalı yine gelecek olan sorularınız varsa cevaplayacağız ve yolda da uygulama videosu çekeceğiz. Sizden gelen talepler doğrultusunda şu anda kısaca A F R ayarını bu şekilde size paylaşmış oldum.
Yakın zamanda inşallah.
Çok teşekkür ederim Yusuf abi.
Ben, ben teşekkür ederim.